500 milyon dolarlık bir marka 2.2 milyar TL, 130 milyon dolar civarında bir şey yapıyor.
Evet.
Bu korkunç bir yani başarısızlık hikayesi değil midir bir marka için? Siz ihracatçısınız, daha iyi biliyor olmanız lazım benden.
Şimdi ben aslında biraz önce söyledim. Yani ne dedim? Bir yerde kavga varsa, dövüş varsa, dedikodu varsa bu kaçınılmaz bir şey. Herkesin birbirine saygı, sevgi göstermesi lazım. Ve nasıl daha iyi yapabiliriz diye oturup konuşmamız lazım. Marka değerini artırmak için yeni stratejiler geliştirmemiz lazım. Yeni çalışmalar yapmamız lazım. Burada tabii kurun da çok hızlı artmasının etkisi var. Ama netice itibariyle bir itibar kaybı söz konusu. Biz zaten bütün ben seçimden önceki yaptığım açıklamalarda bunun altını çizdim. Bizim dedim en önemli görevimiz marka değerimizi yükseltebilmek. Bu bir taraftan kulüplerimizin Avrupa şampiyonlarında başarılı olabilmesi, diğer taraftan milli takımımızın, yani milli takımımız şu anda C liginde, İnşallah B ligine çıkacak.
İçler acısı gerçekten.
Dün milli takım koçumuzla da bir toplantı yaptım. Ona hedeflerimden bahsettim. O da son derece memnun oldu. Çünkü ben şimdi Van Gogh demiş ki önce hayal ederim, sonra hayalimi resmederim demiş. Ben de hayal ediyorum. Bakın burada hayallerimi yazdım.
Bayağı deftere el yazınızla yazdınız ha?
Tabii ben hep, bakın hep notlarım, ben her gün çalışıyorum tarih tarih. Bakın 20 Haziran'da yazmışım. Türk futbolunu nereye getirmek istiyoruz? Milli takımın Avrupa Şampiyonası'nda her dönem düzenli katılabilmesi demiş. 2. Milli takımın Dünya Kupası'na düzenli olarak her dönem katılabilmesi demişim. 3. Bu turnuvalarda sürdürülebilir olması demişim. 4. Milli takımımızın bu turnuvalarda final oynayabilecek seviyeye ulaşabilmesi demişim. Yani hayal ediyorum, neden olmasın yani. Olanların bir, ama bunu sürdürülebilir hale getirebilmemiz lazım. Yine altyapı açısından futbol akademisi kurulması demişim. Yurt dışına oyuncu ihraç eden bir ülke olmak. Türk takımlarının futbol kalitesinin Avrupa'daki kulüplerle boy ölçüşecek seviyeye gelmesi. Ekonomik olarak kulüplerin mali yapısının düzeltilmesi ve sürdürülebilir hale gelmesi demişim. Türkiye futbol liglerinin marka değerinin artırıp Türkiye'nin tanıtımına hem turizm hem de ekonomisine destek vermesi.
Futbolun tartışmalardan uzaklaşıp adaletle yönetilip hakem tartışmak yerine futbol kalitesinin tartışılması demişim. Futbolun paydaşları seçiminde, hakem kararlarında mümkün olduğunca dijitalleşme sağlanması demişim. Futbolun özellikle gençlerin, çocukların ve kadınların ilgisini çekecek projeler üretilmesi demiştim. Onun için şimdi konser projesini ortaya attım. Futbol medyasının kalitesinin artırılması demişim.
Onu siz nasıl yapacaksınız mesela? Futbol medyasının kalitesini federasyon başkanı.
Amatör, şunu iki tane kaldı bitireyim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Amatör spor uzayının kalitesinin ve alt liglerin kalitesinin artırılıp geliştirilmesi, futbolda şiddetin önlenmesine yönelik adımların atılması. Bu ben bir şey düzeltmeyeceğim. Bunu hep beraber yapacağız. Herkes bu konuda üzerine
Ama sizin ya bir federasyon başkanının liderliğine ihtiyaç var. Neticede
işte tam onu söylüyorum. Ben düzeltmeyeceğim derken birlikte yapacağız. Şimdi eğer benden başlamak üzere son maddede neydi? Şiddetin ve küfrün önlenmesiydi. Eğer bunu her tarafta sağlayabilirsek, herkes birbirine bu saygıyı, sevgiyi gösterince medyada da aynısı olacak. Yani biz hep birlikte bunu başarabilirsek başarırız. Yani şimdi aslında önemli olan konu ne? Orkestrasyon. Eğer orkestrasyonu doğru yapabilirsek, yani orada orkestrada bu işi yöneten birisi, bir tanesi oradan farklı bir nota çalırsa o zaman kulağa hoş gelmeyen bir ortaya bir müzik çıkar.
şimdi sizin seçiminizde peki böyle de 72 delege kongreye gelmemiş. 26 delege gelip oy kullanmamış. 35 delege imza verip oy vermemiş. Türk futbol tarihinde ilk kez 51 delege protesto için boş oy atmış. Yönetim listesi 133 oy almış, 35 boş oy varmış. Denetleme kurulu listesi 100 oy almış, 16 boş oy varmış. En az oyla siz başkan olmuşsunuz. Topladığınız imza sayısından daha az oy alarak başkan olan ilk başkan olmuşsunuz. Sizce bu tabloda kulüpler size güveniyorlar mı?
Şimdi orada bence yine aynı bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma var.
Bunlar doğru rakamlar değil mi?
Hayır. Şimdi rakamlar doğru olabilir de bazen rakamlar gerçeği göstermeyebilir. Niye göstermeyebilir? Şimdi ben 250 tane imza topladım. 307 delegeden 250 imza. Kaç yapar? %80 yapar. Şimdi bütün kulüp başkanlarından tutun, eski federasyon başkanlarından tutun, eski hakemlerden tutun, milli futbolcularından tutun, hepsinin imzası var. Şimdi eğer 2-3 adaylı bir seçim olsaydı o 250 bana imza veren hepsi gelecekti. Beni aradılar. Dediler ki başkan, Başka bir aday yok. Gelmemize gerek var mı? Tarih Haziran ayının sonu.
Gelmeyin mi dediniz?
Gelmeyin dedim tabii ki.
Öyle bir şey olur mu ama başkan? <laughs> Yani
Olur. Ya şimdi değerli dostum. Şimdi şöyle düşünün.
ya bu oy vermek böyle birine telefon açıp yapılacak bir şey değil ki. Bu gayet sizin kurum şeyinize.
Şimdi bakın. Şimdi herkes tatilde. Şu anda biz buradayız. Ben 15 gündür deli gibi çalışıyorum. Ama herkes ya Bodrum'da, ya Marmaris'te, ya Göcek'te.
Herkes demeyelim de bayağı bir herkes evinde oturmak zorunda.
Bilmiyorum ama bu bizim camiada olanlardan bahsediyorum.
Parası olan öyledir tabii muhakkak yani. Ha tabii.
Yani kulüp camiasında olanlardan, yöneticilerden bahsediyorum.
Doğrudur.
Şimdi hatta bir başkanımız dedi ki ya ben başkanım zaten, ben geliyorum. Yani biz seni destekliyoruz. Zaten başkan gelirse başkan diğer yönetim kurulları onun şeyinde, tabiyetinde.
Hmm. Orada bir rehavet oldu da böyle bir sonuç çıktı diyorsunuz.
Rehavet oldu ve birincisi bu. Mesela bir örnek vermek gerekirse en çok oyu ben almışım. Ondan sonra yönetim kurulu, denetim kurulu daha az oy almış. Niye? Onlar da uçaklarını kaçırmamak için gittiler. Nasılsa başka bir problem yok diye. Şimdi şöyle söylemek lazım. Ben aday olduğum yerlerde önce mesela çok aday varken en yüksek oyla seçildim. Mesela Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde 4 aday vardı. 2 aday alttaki seçimlerden çıkamadı. 2 aday kaldık. 2 aday olunca hiç kimse yerinden bile kımıldamıyor. Uçağı varsa bir gün sonra alıyor. 300 delegenin 200'ünü ben aldım, 100'ünü diğer rakibim aldı. Ama ondan sonra 2 seçim daha geçirdim. 2 seçimde karşıma hiç aday çıkmadı. Orada 100 kişi falan katıldı. Çünkü herkes benden memnundu, devam etmemi istiyordu. Şimdi burada da karşımıza bir iddialı bir aday çıksaydı ben yine o zaman 250 oy alırdım. Çünkü 250 imza var zaten fiilen elimde.